Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve ona gönül verenler baştan sona sahadaydı ama.
Evet.
Ve bakalım bu değerlendirmelerden sonra, özellikle bu meşruiyet iddialarından sonra balkona çıkan Sayın Cumhurbaşkanı neler söyledi? 7 düvel karşımızdaydı diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Doğru söylüyor.
Sadece bu CHP ya da değil mi, görünen yüzü değil, bir de görünmeyen yüzü vardı aslında görünen.
Tüm dünyayla karşı karşıyaydık. Özellikle son süreçte artık Avrupa Birliği ülkelerinin ya da Avrupa'nın tüm dış ülkelerin bize karşı tutumu o kadar belliydi ki bize köpekleriyle geldiler. Atlarını üstümüze sürdüler. Diktatör diye başlık attılar. Kafamıza silah dayadılar o pankartlarda. Nelerle karşılaştı bu ülke ve cevabını da verdi. Bu arada ben Osmaniyeli olarak tabii ki değerli liderimiz Devlet Bahçeli'nin de buradaki tutumunu ve davranışını en başından beri duruşunu takdir ediyorum, tebrik ediyorum ve canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bir de şöyle mesela efendim dünden beri Bircan, sevgili bakıyorum haber programlarında efendim işte MHP'nin katkısı ne kadar olmuştur? MHP'nin katkısı olmuş mudur? Olmamış mıdır? MHP'nin kazandığı belediyeler neden hayıra dönmüştür, dönmemiştir? Ben işin orasını bilmem. Onu zaten kimse bilmiyor. Hani giden oylar AK Parti'den mi geçen oylar? Bu geçişkenliği bilmiyoruz şimdi. Yani niyette okuyamayız. Ama kimse kusura bakmasın. Devlet Bahçeli'nin şu süreçte, şu bağımsızlık savaşında göstermiş olduğu mücadelenin binde birini göstermeyen AK Partili cenaha sesleniyorum. Ve Devlet Bey'in tırnağını onlara değişmem. Açık söyleyeyim burada.
Bir kere duruşu başından beri belliydi.
Açık söyleyeyim.
Rengi de öyle. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi biz tek başımıza sadece muhalefetle değil tüm dünyayla resmen savaştık.
Açık söyleyeyim.
Şöyle manevi anlamda bizi yıkmaya çalıştılar ve yıkamadılar. Öyle bir evet dedik ki gavura tokat atar gibi. Hep böyle istedik. Biz 10 aydır da bunun savaşını verdik burada.
Evet.
Bizim 15 Temmuz'da kazandığımızı 17 Nisan'da gösterdik.
Tabii canım bizim de şimdi biz de tabii kendimize göre hani belki bir katkımız olmadı.
Herkese.
Belki hayırdan evet 3-5 tane oy değiştiremedik. Belki o kadar gücümüz olmadı ama
Katkımız oldu mu soralım mı bu arada Twitter'da? Ne diyorlar?
ben tabii sorsunlar.
Soralım bir hatırlat.
Bircan o işleri biliyor, sosyal medya işini ama ben yine şöyle söyleyeyim.
<laughs> Bir hatırlat az sonra.
Belki değiştiremedik, taşlaşmış kalpleri eritemedik. İnsanların kalbini döndürememiş olabiliriz. Ama en azından şu bir gerçek ki tarihe not düştük. Hani Hazreti İbrahim'e su taşıyan, hani diyor ya, ya karıncaya demişler sen ne yapıyorsun bu suyu? E demişler İbrahim'in ateşine götürüyorum, ateşini söndürmeye. Ya karınca demişler senin sırtındaki su İbrahim'in ateşini söndürür mü? Karınca da demiş ki vallahi ben de biliyorum söndürmez.
Ama demiş hiç olmazsa safımız belli olsun. Biz de hiç olmazsa burada 15 Temmuz'dan itibaren safımız belli olsun demek suretiyle tarihe not düştük.
Kesinlikle öyle. Nihat, dün sonuçlar açıklanırken bütün programlar gözümün önüne geldi. 15 Temmuz'da döktüğümüz gözyaşları geldi.
Hı hı.
Hepsini böyle gözümün önünden geçirdim. Ama aklıma ne başka ne geldi biliyor musun? Senin bir sözün var.
Evet. Hangisi?
Şimdi bak Twitter'dan hatırlattılar.
Türkü mü söyleyecek yoksa?
Hı.
Ha.
Hangisi?
Referandumda evet çıkarsa imza toplayıp nereye gidecektin? Söyle.
Aa, bak onu söyleyeyim sana.
Ay ben de merak ettim, ne
Söyle, bu önemli, soruyorlar.
Bak onu
bu?
İlkay, bu dinlemelisin.
söyleyeyim. O evet.
Ben merak ettim bunu.
Doğru söyleyebileceğim. Bravo. Vallahi kafam...
Ben unutmam.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Ben seni bir şey söyleyeceğim.
Tamam, tebrik ediyorum.
Ben seni tebrik ediyorum.
Tebrik ederim.
Ben unutmam. İzleyici hiç unutmaz. Bekliyorlar senden o sözü.
Bak çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi bir mesaj atmış benim çok değerli dostum.
Çünkü bu Cumhurbaşkanımızın ilk gündemindeydi.
Oraya geleceğim, oraya geleceğim.
Hemen hemen balkonda bunu konuştu. O yüzden senden bekliyoruz.
Ben tekrar tekrar başta İstanbul olmak üzere bütün MHP teşkilatlarına sonsuz teşekkürler ediyorum.
Heh. Ben de öyle.
İl başkanlarından, il başkan yardımcılarından, kadın kollarından bütünüyle, tabii AK Parti'ye zaten hani teşekkürü bir boş bir teşekkür ediyoruz. Sorun değil. Onlar zaten bizim teşkilatımız ama MHP'yi de canı gönülden dik durdukları için, FETÖ denen alçağa bu partiyi teslim etmedikleri için, devlete teslim etmedikleri için, kendi içindeki ihanetçilere de karşı dik durduğu için ben başta Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli ellerinizden öpüyorum. Allah'ım sizden razı olsun. Biz sizden razıyız, Allah da sizden razı olsun.
Amin.
Sizin teşkilatlarınızı da çok seviyoruz. Hepsini kutluyorum bir kere.
Şu da çok önemli.
Onu söyleyeyim yani.
7 Ağustos ruhunu hala hazırda seçimlere ve sandığı son dakikasına kadar taşıdığı için.
Dik tuttular.
Çünkü orada çıkıp da sonrasında bu işin kontrollü darbe olduğunu söyleyen liderlere inat.
Evet. Şimdi gelelim Bircan'ın dediğine. İlkay'cığım, sen şimdi şöyle bir şey vardı.
Evet, merak ediyorum.
Biz açıkçası o hakim karşısına çıkanlar vardı. Cumhurbaşkanımıza suikasti düzenlemeye yeltenen alçaklar vardı. O alçaklar, o vatan hainleri, bir dolara kendilerini vatanı satan o FETÖ'cü hain oğlu hainler ilk hakim karşısına geldiklerinde biz dedik ki ya böyle bir şey olur mu?
Darbe günü.
Bunların yeri öyle aklanıp paklanıp bayram çocuğu gibi hakim karşısına değil. Bunlar tam tersine Yağlı İlmi'yi göndereceksin. Yağlı İlmi'ye göndereceğiz. Ve idamın gelmesi noktasında da biz özellikle bu 16 Nisan referandumundan evet çıkarsa burada milletimize söz verdim ben. Dedim ki size namus şeref sözü, bir blog bir şey hazırlayacağız.
Bir şey hazırlayacağız. Bir site.
O bir internet sitesi olabilir, bir blog olabilir. İdam için imza isteyecektik. 1 milyon imza, o 1 milyon imzayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Binali Yıldırım ki bu süreçte inanılmaz müthiş mücadele gösterdi. Binali Bey'i de tebrik etmek lazım, Allah razı olsun. Biz şahidiz. Binali Bey'e, Sayın Devlet Bahçeli'ye, 1 milyon imzayı götürmek suretiyle artık idamın getirilmesi noktasında bir çalışma içerisine girecektik. Bircan iyi hatırlattın. Teşekkür ediyorum sana.
Söz verdim.
Sözümüz sözdür.
Evet.
En kısa zamanda da imza kampanyamızı burada bütün halkımıza da açacağız. Bunun sözünü veriyoruz.
Doğru söylüyorsun. Bununla ilgili sosyal bir platform oluşturacağız ve 1 milyon imzayı Allah'ın da izniyle vatan hainlerine, sadece vatan hainleri değil ki çocuklara tecavüz edenler, kadınları öldürenler, çok çok daha söyleyecek şeyimiz var.
Tabii. Kendi çocuğunu öldürenler, kendi...
Kendi çocuğunu öldüren bebeklere, yani neyse hepsi bizim idam istediğimiz herkes için burada 1 milyon imzayı Allah'ın izniyle söyleyeceğiz ve Nihat da bu işin elçisidir, götürecek Ankara'ya sözü var.
Evet.
Şimdi söylemezsem olmaz yorumculuğu da çok ağır bir iş. Ya memleketin yükünü omuzlanmış durumdasınız ve bunu aylardır yapıyorsun. Sen yıllardır yapıyorsun. Ama Nihat Doğan'ın gelmesiyle program başka bir şeye evrildi.
Benim işte 2 yıl bitiyor, evet. Tabii o evrildi ve
Bir sosyal sorumluluk projesine evrilmiş durumda.
15 Temmuz'dan sonra zaten bizim içimize sinen bir şeyler işlememiz lazımdı.
Hı hı.
Biz şimdi bir yerlerde tanklar üzerimize yürürken, kafamızda F-16'lar dönerken milletin bikinisini konuşamıyoruz yani. Kimse kusura bakmasın. Bir de Nihat zaten o hassasiyette.
Ben konuşamaz ama ben konuşamazdım.
Konuşamıyoruz.
En azından bakın arkadaşlar. Şimdi mesela 80 darbesine bakıyorsun Bircan. Her böyle 12 Eylül'de özellikle darbenin böyle çok ayak seslerinin olmadığı sakin denizlerde hemen gazeteler yazıyor. 12 Eylül. İşte kara 12 Eylül'ün bilmem dönemi. Evet efendim işte 12 Eylül'de ne demişti? Hemen sanatçıların. İşte şu sanatçı Kenan Evren'e nasıl boyun eğdi? Şu sanatçı Kenan Evren'e tanklara nasıl biat etti? Darbecilere nasıl biat etti demek suretiyle sanatçılarla adeta dalga geçiyorlardı haberciler. Bak. Hemen gazeteciler efendim şu sanatçı da zaten böyle demişti. Nedir? Sanatçılar artık yani sanatçıların toplum üzerinde bir hassasiyeti yoktur. O yüzden sanatçılar tukakadır. Vurun abalıya. Ama biz tarihin de akışını değiştirdik biliyor musunuz arkadaşlar? Yarın öbür gün 10 sene, 20 sene, 30 sene sonra 15 Temmuz işgalinde hangi sanatçı biat etti, hangi sanatçı darbeci alçaklara boyun eğdi diye yazdıklarında he bir dakika diyecekler. Bir dakika. Demek ki bu darbeci tanklara, toplara, tüfeklere boyun eğmeyen bir sanatçı da varmış ya. Bir sanatçı da varmış.
Tabii canım. Bu kadar.
Ben şuna inanıyorum. Yazdığımız şarkılar, yaptığımız sinema filmleri, yaptığımız besteler, verdiğimiz konserlerin hepsi unutulur. Unutulur. Ama ve lakin milletin yazdığı demokrasi kahramanlığı asla unutmaz demek suretiyle tam manasıyla vatan şuuruyla biz bu mücadelemizi verdik. Katkımız olduysa da ne mutlu bize.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ha bir şey söyleyeyim yani vallahi açık söyleyeyim ben çok yoruldum yani. Bak onu da söyleyeyim.
Gerçekten çok yoruldum.
Farkındayım.
Yani gerçekten çok yoruldum. Sesim kısık, hala şarkı okuyamıyorum 15 Temmuz'dan beri. Doktor 2 ay dinlen dedi. Ben nasıl dinleneyim şimdi? 2 ay dinlenme şeyim yok. Belki yeni yayın Ağustos'ta olurum olmam onu bilmiyorum. Açık söyleyeyim yani pek de hani niyetim de yok yani. Çünkü çok yoruldum. Artık kariyerimi müziğimle, filmimle devam etmek istiyorum ama.
Ama olmaz bu şimdi bana çok fena bir gol oldu. Ben Nihat Doğan var diye geldim. Bircan İpek var diye geldim şimdi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ben şunu hani ben sevgili İlkay, ben gerçekten çok yoruldum.
Olur mu ya bugün böyle bir açıklama? Olmadı bu.
Bak gerçekten çok yoruldum. 15 Temmuz'dan beri. Yani Bircan da şahittir. Yani ama şükürler olsun en azından şunu diyelim. Emeğimizin karşılığını almış olduk.
Evet, boşa gitmedi değil mi?
Evet.
Allah razı olsun tüm vatandaşlarımızdan.
Bir de şu da sizi yoruyor. Yani insanı yoruyor. Kötü gündemle uğraşmak, kötü insanlarla uğraşmak, kötü şeyleri yorumlamak. Ama ben memlekette güzel şeyler olacağına inanıyorum. Hep umutvari bir insanım.
Biz sonu gelse,
O yüzden toparlayacağız bu enerjiyi.
Ya şimdi
İlkay sonu gelse biz uğraşalım. Sonu gelse hani kötülüklerle kötülerin sonu gelsin istiyoruz.
evet.
Tek aslında bu masanın ortak paydası bu. Kötüler olmasın. Kötü siyaset yaşanmasın. Kötüler yaşamasın. Kötüler, bombalar patlamasın.
Bombalar patlamasın.
Çocuklar ölmesin.
Anneler ağlamasın. Tek istediğimiz bu.
Çocukların evet derdimiz buydu.
Son ana kadar da böyle. Senin tatil yapman için, senin bu işi bırakman için son hayatta bir kötünün bile kalmaması lazım. İzin vermiyoruz.
Evet.
Konuşma bitti.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Evet, biz iki kadın dedin madem iki kadın diye ben
Evet. Olmaz.
Evet.
memnunum dedin. Bak bu iki kadın seni bir yere salmaz kolay kolay.
Hadi bakalım.
Dünyayı değiştirecek olan kadınlardır. Bu süreçte kadınlarımızın da inanılmaz mücadelesini gördük. Allah hepsinden de razı olsun.
Gerçekten öyle.